Bugün size hem evde şiddete karşı kadının neler yapabileceğini hem de alabileceği birkaç basit önlemi anlatmak istiyoruz. Ne diyorsun lan sen? Gördüğünüz gibi aslında tokada karşı alınabilecek çok basit bir önlem bu. Ben tokadı atmaya çalışırken gördüğünüz gibi Eli Hoca önce beni engelledi. Durdurdu beni. Durdurduktan sonra kolu tuttu ve direkt olarak kasığa en az 3 defa sağlam bir diz vurdu ve ondan sonra hemen uzaklaştı. Peki bunu herkes yapabilir mi?
Pratikte herkes yapabilir.
Vücuduyla beni durdurduktan sonra asıl olarak 1, 2 ve 3 diye kasığıma vurup isterse bakın 1, 2, 3 diye devam edebilir. Bana bak! Burada da saça yapışmaya çalıştık. Saça yapışmaktan kastımız nedir? Erkek hükümranlığını belli etmek için çoğunlukla kadına gücünü de göstermek ister. Kadına gücünü gösterirken de büyük ihtimalle saçını tutar, boğazını tutar ya da onu iter. Bu noktada dikkat ederseniz ben saçına yapıştığım anda Eli Hoca nasıl tuttu beni? Niye? Çünkü az önce bırakır mısın Eli Hoca? Bakın saç gidiyor. Şimdi deneyelim. Bakın o da kolla beraber geliyor. 1, 2 ve 3 diyerek yeniden kasığa vuruyor. Ardından da hemen olay yerinden uzaklaşıyor. Boyu çok uzunsa ne yapabiliriz? Bana vurması çok zor olacak. Gördüğünüz gibi. Bakın deneyin hocam tekrar. Bakın. Bu boy farkını engellemek için de o zaman şunu yapacak Eli Hoca. Sadece bu eli tutacak ve buradan da bana kasığa 1, 2, 3 diye vuracak. Bana bak! 1, 2, 3. İşte bu kadar. Ne diyorsun kızım sen? 1. Bir daha yapalım bakalım ne oldu? Ne diyorsun sen? Etkili. Ne yaptı Eli Hoca? Birincisi bana vurdu. İkincisi hemen kolunu çevirdi ve kulak tozuma, çeneme vurdu.
Çok yavaş bir daha yapalım. Boğazına yapıştığım anda bakın 1, 2, 3. Diğer taraftan da çekebiliriz. Burada kola yapışabilir, kola yapışmayabilir, hiç önemli değil. Önemli olan ben Eli Hoca'nın boğazına yapıştığımda bir anda adımını atıyor ve çöküyor olması. Bakın pek çok hareket gösterdik. Fakat sokakta stres anında herhangi bir hareketin, herhangi bir tekniğin düzgün yapılması diye bir ifade olamaz. Film çekmiyoruz. Hollywood'da veya Yeşilçam'da bir aksiyon filminde değiliz. Dolayısıyla şartlar, o anki durum, her şey değişir ve siz o tekniği zaten mükemmelen yapamaz duruma gelirsiniz. Öyle değil mi hocam?
Mutlaka o panikle yani ne kadar refleks haline gelmiş olursa olsun teknikler tam olarak oturmadan gerçekleşir büyük oranda.
Yani değil mi? Bu böyle. Dolayısıyla siz en basit tekniği uygulamaya çalışın her seferinde. Az önceki gibi yani 1, 2 vurduğunda ya da geldiğinde bir tane vurduğunda düşüyorsa ki düşecektir. Zaten Eli Hoca'nın kurtuluşu sağlanmış demektir. Evet, şimdi bu kadar.
Hoşça kalın.